Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir güvercin videosu. Bu güvercin videomuzda arada videolarımızda bize yardımcı oluyor. Murat Yakar arkadaşımız gönderdi. Tuncay'la taş kağıt makas oynayan arkadaşımız. Bizim bir ön sokakta balkonda kuşlarını besliyor. Yani kuş sevgisi tartışılmaz Murat'ın. Kümesini böyle balkona yerleştirmiş. Yani olanaklarına göre halletmiş. Bazı kuşlar da iç yerinde var. Karşı çatıya konuyorlar. Ondan sonra tekrar balkona geliyor kuşları. Yani adam seviyor kuşu. Yapacak bir şey yok. Yaşam biçimi olmuş adam için. O kümes benim, bu kümes benim. Dolanıyor bizim buralarda. Bir tane önceki videoyu izleyen arkadaşlarınız varsa bir beleşçi kuş var. Yem yiyip gidiyordu. İşte bu arkadaşın kuşu. Bizden almış. Yerde yakın olduğu için kuş gidip gidip geliyor. Evet, Murat action bekliyoruz. Mini mini bir kuştu. Kümesin üstüne konmuştu. Çağırdım onu gelsin diye. Sözümü dinlemedi hiçbir kere. Vay Murat abime bak. Kuşların altına haliflex vermiş. Helalim var ha. Adam gibi adamsın. Adam kuşları seviyor ya. Şu bizim sattığın dolapçı değil mi o?
Gelmiş bak bak bak. Vay üçkağıtçı kuşa bak, geri gelmiş. Arkadaşlar o dolapçı birine vermişti. Geri gelmiş. Murat şunu yakından çek sonra da bir bakayım ben abi. Ha bu da bizim beleşçi herhalde. Gelip bizim kümeste yiyor şerefsiz. Arkadaşlar akşam oluyor, hava kararıyor. Bizim sokaktaki sesleri duyuyor musunuz? O sokak da öyle, bizim sokak da öyle. Saat 12'ye 1'e kadar vıcır vıcır çocuk sesi arkadaşlar. Millet amma çocuk doğuruyor ya. Çalışıyor da çalışıyor mübarekler. Ahan da burası Murat'ın kuşlarının konduğu yer. O çatıya konuyorlar. İçeri giriyorlar o terk edilmiş daireye. Çatıya bir bakıyorum torpil atmış Murat kuşlar uçsun diye. Poşet atmış. Oradan oraya ama uçunca da güzel uçuyorlar yani. Ahan da bizim geri gelen dolapçı. Biz bunu bir ara çekilişle verecektik. Çekiliş yaptık. Çıkan adamlar 40 dereden su getirdiler. Sanki zorla kuş veriyoruz. Ondan sonra başkası yazıyor ki abi bana kuş ver, abi bana kuş ver. Yani vermek istediklerimize veremedik ki size nasıl verelim? Eğer Murat abimiz istiyorsa yorumlara yazın. Size verir kuş. Ben Murat abimizin demirden kafesleri, yuvalıkları. Adam paraya kıymış. Çelik yuvalık yaptırmış. Yapacak bir şey yok.
Evet, yem saati geldi. Plex'in üstünde rahat yiyor mu acaba bunlar? Maşallah. Murat, sen en iyisi kendine bir güzel çatı katı al ya. Böyle olmaz. Adam burada bir de kaçak yakalıyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Oraya kaçak indirip yakalıyor. Koca çatıda biz yakalayamıyoruz. Tabi o yetenek meselesi. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandıralım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bildirimleri açarsanız yeni videolarımıza haberdar olursunuz. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.